Hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu bölümde kötü kokuları engelleyici bir ürün aldık ve bunu tanıtacağız. Şimdi bildiğiniz gibi Pamir'e özel bir cam balkonlu alanımız var. Mamasını orada yiyor. Tuvalet kısmı orası. Haliyle bazen orada koku oluşabiliyor. Havalandırıyoruz ama ilk geldiğimiz zamanlarda da yine içeri ilk girdiğimizde koku oluşmaması adına ya da kötü kokunun izole edilmesi açısından bu ürünün araştırmalarımıza göre iyi olduğunu fark ettik. Kullanacağız. Daha sonra sonuçlarını paylaşacağız. İçerisinde bulunduğu kötü koku ve kötü havayı temizlediğini söylemişlerdi. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Pamito. Ama yeme bunu. Hı. Paketi aç oğlum. Hadi paketi aç. Evet. Arka içeriğini biraz yapıştırıcı bir bantla duvara ya da bir yere monte edilmesi için kapatmışlar ama okuyabildiğim kadarıyla burada içerisinde bulunan karbon granüller sayesinde kötü koku moleküllerinin bünyesine toplar ve yok eder. Herhangi bir koku yayıcı veya parfüm içermediği için alerjen etkisi yoktur. Kimyasal madde içermez ve ömrü 6 aydır diye yazıyor. Bunu balkonda uygun bir yere yerleştireceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, balkonumuz burası. Daha önceki videolardan da biliyorsunuz. Bu arada bakın bunun içerisinde bu şekilde bir kesede karbon moleküller olduğunu okumuştuk az önce. Şimdi bunu yerine yerleştirelim. Evet arkadaşlar. Kombi cihazımızın yan tarafına. Şu an yaz ayları Antalya'da. Kombiyi pek kullanmıyoruz. Güneş enerji sistemimiz var evimizde. Buraya taktık. Bakalım kötü kokuları ne kadar emecek. Burayı ne kadar havasal açıdan dezenfekte edecek göreceğiz. Videonun sonuna da bir süre ara verip tabii bu paylaşımı daha sonra yapmayı düşünüyorum size. Birkaç gün sonra bunun işe yarayıp yaramadığını da anlatacağım yeniden. Evet arkadaşlar, kötü koku önleyici aparatımızı buraya taktık. Buraya takmıştık hatırlıyorsanız, orada tutunamadı, düştü. Oraya taktım. 3-4 gün geçti. Kullanıyoruz. Memnunuz. Kötü kokuları emiyor. Özellikle test ettim, denedim. Tavsiye edebilirim sizlere de. Alıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir balkonunuz varsa kediniz için tuvaletine, işte mamasını koyduğunuz bir alan. Bunların içerisinde oluşan kötü kokuları önlüyor. Tavsiye edebiliriz. Hayırlı günler, iyi günler diliyoruz.